Anlat bakalım Türkiye, sen anlat biz dinleyelim dedik ve siz değerli izleyicilerimiz için Türkiye'yi karış karış gezmeye devam ediyoruz efendim. Şu an sizlere Şırnak İdil'den sesleniyoruz. Bölgede otomotiv sektörü deyince akla gelen ilk isimlerden birini sizler için ziyaret ettik efendim. Yanımızda Süphan Adıbelli var. Bakalım bize sektörüyle ilgili ne gibi bilgiler verecek? Buyurun izliyoruz. Şimdi öncelikle sizleri tanımak istiyorum efendim. Ne zamandır otomotiv sektöründesiniz? Daha sonra bölgeye geleceğiz. Bölgede neler tercih ediliyor? Bunları dinleyeceğiz ama önce sizleri tanıyalım efendim. Süphan Adıbelli kimdir? Ne zamandan beri sektördedir?
Efendim Süphan Adıbelli ben oluyorum. Yaklaşık 4 yıldır bu sektördeyim. Otomotiv sektörün
Nasıl başladı peki macera?
her zaman yapmak istediğim bir iştir. Galericilik benim için her zaman merak edilen bir meslekti. Çok severek yaptığım bir iş.
Otomobilleri bir kere sevmeden yapılmaz. Sevdiğiniz bir iş ya da otomobilleri seviyorsanız, ilginiz varsa yapılır. Ben öyle düşünüyorum.
Kesinlikle düşüncenize katılıyorum. Otomotiv, otomobil, araçlar bir kere sevilmeden asla bu işin ticareti yapılmaz. Bu işi yapabilmek için sadece bunun ticaretini yapmak gerekmiyor. Öncelikle bunu sevmek lazım. Yani bu aracı satışa sunmadan önce detaylı temizliğine kadar. Bunu sevmeden zaten birisinin bu işi yapabilme ihtimali düşüktür.
Evet. Peki gelelim bölge nasıl bölge otomotiv sektörü? Yani siz bu sektörün tam olarak neresinde yer alıyorsunuz?
Bölge olarak son birkaç yıl öncesine bakılacak olursa bölgemizde araç alım satımları sadece bu yörenin insanları dışında tercih edilmiyordu araçlarımız. Batıdan müşterilerimiz hiçbir şekilde gelmiyordu. Son birkaç yıldır elhamdülillah çok iyi bir şekilde ticaretimiz oluyor dışarısıyla. Batıdan müşterilerimiz çok sık bir şekilde geliyorlar. Buraya özellikle biz dışarıdan müşteri geldiğinde yani fark yok desek kesinlikle yalan olur. Biz dışarıdan gelen müşterilerimize ekstra bir önem gösteriyoruz. Buraya alıştırmak istiyoruz. Buraya alıştırdığımız müşterilerimizin ayağında bir daha kesemiyoruz zaten. Bizim araçlarımız, yani bizim, özellikle bizim değil, bizim bu bölgenin araçları genel olarak Türkiye'nin her yerinden 3'ü 5'i 10'u daha uygundur. Dediğim gibi biz buraya müşteriyi alıştırdıktan sonra binmek için araç almak isteyen vatandaşlar gelip gittikten sonra ikinci kez bunu ticarete dönüştürmek istiyor. Çünkü fark ediyorlar bizim yörenin araçları diğer şehirlere göre biraz farklı uygunluk olabiliyor.
Peki bu uygunluğun sebebi ne oluyor genelde? Biliyorsunuz artık alım satımda mali olarak insanları da zorluyor.
Bu uygunluğun sebebi birkaç yıl öncesine kadar bu Şırnak bölgesinin tercih edilmemesinden kaynaklıydı. Çok fazla araç vardı, yeterli alım yoktu. Ondan istinaden dışarıdaki müşterilere ister istemez uygun verilmek zorundaydı.
Ama şu an insanların da ayağı alıştı. Batıdan, hatta Türkiye'nin her yerinden araç almaya da buraya geliyorlar.
Tabii Türkiye'nin her yerinden araç alımlarımız, satımlarımız oluyor. Çekici yardımıyla kapılarının önüne gönderdiklerimiz oluyor. Bu şekilde.
Yani gelemiyorlarsa batıdan herhangi bir müşteri buradan ayağına da aracını gönderebiliyor.
Tabii kesinlikle, kesinlikle.
Peki şunu sormak istiyorum. Hangi segment araçlar var daha çok sizlerde?
Bizim için yani biz bu işe başladığımızda SUV, otomobil, arazi tarzında araçları biz alım satımını gerçekleştirdik. Bu şekilde de devam ettirmeye
Özen gösteriyoruz.
özen göstereceğiz inşallah.
Ne mutlu size diyoruz efendim. Peki şunu soruyorum sizlere. Şimdi biliyorsunuz araç alırken ya da satarken bir alıcı neye dikkat etmeli ya da bir satıcı neye dikkat etmeli? Çünkü biliyorsunuz araç kilometrelerinden tutun da hasarıdır, hasar kaydıdır, boyasıdır vesaire. Tabii ki bunları eksper zorunluluğu da var biliyorsunuz. Bunlar hakkında özellikle araca yatırım yapmak isteyen kişiler için sizlerden biraz bilgi alalım. Alırken satarken nelere önem vermemiz gerekiyor?
Bu özellikle sormanızı istediğim bir şeydi içimden. Değerli ikinci el araç alıcılarına buradan özellikle bir şey söylemek istiyorum. İkinci el bir araç alırken kesinlikle almak istedikleri aracı sadece fiyat ile kategorize etmeden bilinçli ellerde o aracın ekspertiz yapılıp yapılmadığı, kilometre tescilli araçları almaları gerektiğini ve daha sonra muhatap alabilecekleri müesseselerden alışveriş yapmalarını ben tabii güvenilir müesseselerden alışveriş yapmalarını ben tavsiye ediyorum. Bu şekilde aktaracaklarım.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle verdiğiniz bilgiler için. Peki şu an dediğimiz gibi Türkiye'nin her yerinden alım ve satımlarımız mevcuttur. Buradan yatırımcılarımıza duyuruyoruz.
Tabii tabii kesinlikle. Türkiye'nin her yerine alım satımlarımız mevcuttur.
Peki son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye'yi izleyicilerine ve güzel Şırnak'ımıza efendim buradan neler söylemek istersiniz?
Tekrar ben sohbetin başında söylediğim gibi Star ailesine bizi konuk ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Şırnak'a geldiğiniz için, Şırnak'ı tanıttığınız için ayrıyeten sizlere teşekkür ediyorum. Buradan bütün Türkiye'ye kucak dolu sevgilerimi gönderiyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Başarı yolundaki hedefleriniz daim olsun diyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.